Hayrat Kur'an Kalemi, Quran Reading Pen. Mahreç çalış. Kelime kelime oku. Tecvidli öğren. Kur'an oku. Cevşen oku. Dua et. Hayrat Neşriyat. Rahle Boy. Hayrat Neşriyat. Hayrat Kur'an Kalemi versiyon 5.0. Kıraatlar: İshak Danış, İbrahim Muhammed Kelime Kelime, Bünyamin Topçuoğlu, Abdülbasri Abdülsamet, Saad El-Gamidi, Mahir El-Muaykil, 114 Hafız, 114 Sure, Fatih Çolak, Elif Ba, Sesli ve Tecvidli, Kur'an Elif Ba'sı, Meal, Türkçe Meal, Kürtçe Meal, Gürcüce Meal, Hafız artı Meal, Dualar, Cevşenül Kebir, Hac ve Umre duaları, Günlük dualar. Kutu içeriği: Tevafuklu Kur'an-ı Kerim, Cevşenül Kebir, Sesli ve Tecvidli Elif Ba, Dua ve Kur'an-ı Kerim kartelası, namaz kartelası, adaptör kulaklık, kullanma kılavuzu, Aşr-ı Şerifler, İshak Danış, Hocadan Aşr-ı Şerifler. Hayrat Neşriyat, İstanbul Küçükçekmece, Eser Kod. Kelime kelime oku, tecvidli öğren, Kur'an oku, dua et, cevşen oku, mahreç çalış. Evet, Hayat Kur'an Kalemi, Kur'an Reading Pen. Hayat, Hayrat Kur'an Kalemi. Elinizdeki bu kalemi Kur'an-ı Kerim'in sayfa rakamı, ayet numarası veya sure başına tutmak suretiyle tutulan yerden başlayarak okumasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca kalem üzerinden ayarlayarak meal de dinleyebilirsiniz. Kutu içeriğinde bulunan kartela sayesinde Kur'an-ı Kerim olmadan da okuma yaptırabilir, dua kısmından duaları dinleyebilirsiniz.
Kur'an-ı Kerim'in mektebindeki hafız seçme, meal dinleme, ses kontrol ve hızlı menü gibi temel kullanım özelliklerinden istifade edebilirsiniz. Yeni özellikler. Okuma hızı ayarı. Hayrat Kur'an-ı Kalemi gerek kolay kullanım kartelasında gerekse miktep menüde bulunan okuma hız ayarı simgelerinden herhangi birine dokundurarak okuma hızını ayarlayabilirsiniz. Mahreç, harfleri doğru telaffuz etme çalışması için kalemi simgesine dokundurun. Sonra çalışmak istediğiniz ayet ya da elifbadaki kelimelerin üzerine dokundurun. Böylece kendi okumanızı kontrol ederek düzeltme imkanına kavuşacaksınız. Hafız artı meal seçeneği ile istediğiniz bir hafızın kıraatını mealiyle birlikte dinleyebilirsiniz. Mealler bölümünden Türkçe, Kürtçe ve Gürcüce meal seçeneklerinden dilediğinizi seçerek meal dinleyebilirsiniz. Kelime kelime İbrahim Muhammed'i kelime kelime seçeneğiyle Kur'an-ı Kerim'i kelime kelime dinleyebilir. Böylece okumanızı geliştirebilirsiniz. Cevşen-i Kebir seçeneğiyle Bünyamin Topçuoğlu'nun sesinden Cevşen-i Kebir dinleyebilirsiniz. Hayrat Neşriyat, Küçükçekmece, İstanbul. Ve bu kısım kaldı. Aynen. Kıraatler, evet. Göründüğü gibi. İçerik de bu. Aynen. Herkese tavsiye ediyorum. Ben de bundan öğreneceğim. Herkes öğrensin. 2023 Nisan. Armego'dan başladı. Kahveni iç, oku. Kuş besle, kedi besle, oku. Aynen. Allah'ın ismiyle oku. Teşekkürler.